Beni bir tek şey çok üzer. Herhalde annemle ilgili yaşayacağım şey beni yıkabilir. Ona alıştırıyorum kendimi ama hepimiz Allah sıralı ölüm versin. Bir gün bu dünyadan göçeceğiz. Tek istediğim, maddi olarak hep rahat olduk biz.
Hı.
Yani <laughs> düşünsenize, şiddete maruz kalıyorsunuz. Akşam geliyor baba, özür diliyor. Bir kürk getiriyor sana. Sen iste kabul etmek zorundasın.
Hmm.
Etmemek gibi bir durumun da.
Zaten etmeyince de.
Heh.
Peki bir şey soracağım. Fakir olup tam tersi sevgiyle hani babanı ister miydin?
Çok kıskanırdım onları. E, hep onu görürdüm. İşte anne, baba, çocuk aynı masada yemek yiyorlar.
Hmm. Hmm.
Ama bunu elde edemeyeceğimi anladığım için hayatımda bu bazen bu bir kader.
Hmm. Kabul, aslında kabul etmek gerekiyor.
Evet, ben hep yine şu cümleyi kuracağım. Benim gerçeklerimden çok daha büyük hayallerim vardı.
Hı hı.
İnsanların hayatlarında bu acılar, bu sıkıntılar çok büyük bir olgunluk yaratıyor. Ben kendi hayal ettiğim o küçük çocuğu, şu an bakmayın böyle bıyıklı sakallı bir adam, İnanılmaz duygusal aslında kendi içinde. Çok çabuk aslında yıpranabilecek, zarar görebilecek duygusal e, enerjiye sahibim ama galiba babamın en büyük mirası bana şuydu: İhtiyaç sahibi insanlara merhametli olmak.